Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, olumsuz düşüncelerden kurtulmak ister misiniz? Bence istersiniz, hepimiz isteriz. Özellikle de bu olumsuz düşüncelerin bize ne kadar zarar verdiğini bilseydiniz, şimdiye kadar çoktan kurtulmak isterdiniz. Eminim. Farkında mısın? Yaşadığın hayatın her alanında, işte, evde, okulda, yolda yürürken, otobüste, hemen hemen her yerde olumsuz düşüncelerin etkisinde kalıyorsun. Bazen her şey yolunda giderken bile bir anda kendini olumsuz düşünceler içinde yüzerken buluyorsun. Farkında mısın? Değilsin. Değiliz. Çoğu zaman hiçbirimiz değiliz. Bu düşünceler kendiliğinden geliyor zihnimize. Öyle sanıyoruz. Bu düşünceleri değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştirebiliriz. Ama önce isterseniz bu düşüncelerin bize verdiği zararlar üzerinden bir yola çıkalım. Aşk hayatın, sosyal hayatın, iş hayatın, bütün bu olumsuz düşüncelerle sen hayatına neler yaptığının farkında mısın? Önce bunu bir fark edelim. Bakın şimdi olumsuz düşünceler bize nasıl zarar veriyor? Genelde zihnimiz otomatik düşüncelerle çalışıyor. Hazır kalıp alışkanlığa dönüşmüş düşünceler. Aslında doğrusunu biliriz, hepimiz biliriz ama uygulamaya geldiğinde uygulayamayız. Bizim beynimiz şu şekilde çalışıyor. Sen bir şey yapmaya karar verdiğinde ilk önce kalıplaşmış düşünceler, beyninde kodlanmış olan düşünceler devreye giriyor. Başaramam, yapamam, beni sevmeyecek, zamanım yok, param yok, şimdi zamanı değil gibi bahaneler. Aslında bunlar bahane değil, beyninde kodlanmış olan olumsuz düşünceler. Peki bu düşünceler nereden geliyor senin aklına? Nereden öğrenmiş senin zihnin bu düşünceleri? Evet, toplum, aile. Doğduğundan itibaren her bir şeyi kendi iradenle yapmaya kalktığın, aldığın her kararda önce ailen, sonra çevren, arkadaşların, bütün herkes tarafından olumsuz düşüncelerle engellenmeye çalıştığın için. Dur yapma düşersin diye çocukken başlanıyor. Sen başaramazsın, zarar verirsin, kendini yaralarsın. Hayır başaramazsın, bunun için paran yok gibi bunu bir sürü çoğaltabilir miyiz? Evet, çoğaltabiliriz. Bütün bu olumsuz düşünceler, onlar her söylediğinde zihnimiz sürekli aynı şeyi duya duya artık onu öğreniyor ve zihnimize kodluyor. Bir müddet sonra bir şey yapmaya kalktığımızda onların yerine kendi zihnimiz tekrarlıyor. Sen bunu yapamazsın, başaramazsın diye. Gördün mü? Zihin böyle çalışıyor. Öğrendiği şeyi sana gerçekmiş gibi gösteriyor. Yapamazsın diyor. Sen bunu gerçek zannediyorsun. Ve biz bu otomatik düşünceleri alışkanlığa dönüştürdüğümüz andan itibaren zihnimiz artık kolaya kaçıyor. Artık tembelleşiyor. Sürekli sana aynı şeyleri tekrarlıyor. Peki bu olumsuz düşünceler nasıl çalışıyor? Evet, diyelim ki sen bir şeyde birden motive oldun, gaza geldin ve bir şeyi yapmaya karar verdin. Atıyorum spor. Egzersiz yapacağım, spora başlayacağım, fit olacağım, forma gireceğim diye birden bir karar aldın.
Yapmalıyım dedin ya, orada kendini bir zorlamış oldun. Olumsuz düşünce hemen devreye giriyor ve duyguyla birleşiyor, saptırıyor olayı. Diyor ki şu an zamanın yok, yarın başla. Ya ama çalışma saatlerim buna uygun değil ki, ne zaman yapacaksın? Bak, önce yapamazsın düşüncesiyle birleştirdi o olumsuz kodlamayla, bunu duyguyla birleştirdi, dibe çekti. Modunu tekrar düşürdü senin. Ne oldu? Kendi kendini gerçekleştiren kehanet oldu. Olumsuz düşünceler önce seni saptırır amacından, duygularla destekler, ikna eder, dibe çeker. En sonunda da kendi kendini gerçekleştiren kehanete dönüştürür. Sen zaten yapmayacağına ikna olmuşsun. Bilinç altında yapamam düşünce kalıbı var senin. Önce bu düşünce kalıbından kurtulman gerekiyor. İlk kural, olumsuz düşüncelerden kurtul. Kehanetini gerçeğe dönüştürürsün. İnandığın şeyi yaşarsın. Neye inanıyorsan onu yaşarsın. Yapamayacağına inanıyorsan yapamazsın. O yüzden bu yapamayacağım düşüncesinden ilk önce bir kurtulmamız gerekiyor. İnsan iki şekilde düşünüyor. Bunlardan biri kalıp düşünceler. Kendiliğinden zihnine daha önceden yerleşmiş olan düşünceler, az önceki söylediğim gibi yapamayacaksın, başaramayacaksın, zamanın yok gibi düşünceler, bunlar kendiliğinden geliyor. Bir de iradeyle çalışan, senin ürettiğin düşünceler var. Bu da farkındalıkla olan bir şey. Burada iradeyi çalıştırırsan, kendi düşünceni orada ortaya koyarsan, işte o zaman bu olumsuz düşünceleri değiştirmeye başlayabiliyorsun. Nasıl? Diyorsun ki olmaz, yapamazsın. Hayır ya, yapabilirim. Acele karar verme buna. Bir dur düşüneyim, bir haftalık programıma bakayım. Bence benim boş zamanlarım var. Plan yaparsam ben bunu yapabilirim deyip orada bir iradeli düşünce devreye girdiği zaman diğer iradesizlikle, yani kalıplaşmış düşünce, gelen o olumsuz kalıplaşmış düşünceleri orada bertaraf ediyor, nötrleştiriyor, etkisiz hale getiriyor. O yüzden iradeli düşünmek çok önemli. Bakın şimdi, biz bunu genelde yaparız ama başkalarına yaparız. Farkındalıkla düşünme. Bir arkadaşımız böyle bir şeye kalkıştığında, olumsuz düşüncelerle kendini başarabileceği bir şeyin gerisine çekmeye çalıştığında, dibe çekmeye çalıştığında biz direkt orada farkındalıkla, irade düşüncesiyle ona akıl veririz. Deriz ki yapabilirsin, acele karar verme, önce bir düşün, plan yap. Bak çok güzel akıl veriyoruz başkasına verirken. İş kendimize geldiğinde iradeli düşünce düğmesi kapalı. Hep hazır kalıp düşünceler geliyor ve bizi dibe çekiyor. O zaman ne yapacağız? Kendimizi motive ederken de iradeli düşünmeye çalışacağız. Bu iradeli düşünce bizim o kalıplaşmış düşüncelerimizi kırması gerekiyor. Ben bu zihnimizdeki olumsuz düşünceleri, çocukluktan beri bize öğretilen o öğrenilmiş çaresizliği işgalci düşüncelere benzetiyorum. Evet, zayıf anımızda, yani daha irademizin çalışmadığı zamanlarda gelmiş zihnimize yerleşmiş, işgal etmiş zihnimizi ve şimdi biz onu atamıyoruz. Atabilmemiz için farkındalığımızı geliştirmemiz lazım.
Farkındalıkla birlikte gerçekten çalışma yapmalıyız. Çünkü işgalcileri bir topraktan nasıl sürmek zorsa zihnimizden sürmek de zor. Öyle birdenbire olmuyor. Bir kere farkına vardım, bir kere irade çalıştırdım değil. Burada çalışma yapmamız lazım. Yazarak çalışmamız lazım. Evet, zihnimizden o düşünceleri söküp atabilir miyiz? Tabii ki atabiliriz. Şimdi bir defter edinmen gerekiyor. Bence herkesin bir defteri, not defteri mutlaka olmalı. Önemli şeyleri, önemli bilgileri, unutmak istemediği şeyleri mutlaka o deftere yazmalı. Herkesin mutlaka bir defteri olmalı. Şimdi bu defteri alıyorsun, deftere yazıyorsun. Yapamam, başaramam, zamanım yok, param yok gibi. Bunu bir sürü bir sürü çoğaltabiliriz. Şimdi bunun yanına da çıkarım yapman gerekiyor. Ben birçok şeyi yaptım, başardım. Kendine başarabildiklerini hatırlat. Neyi başardın? Hiçbir şey bilmezken geldiğin bu dünyada birçok şeyi başardın aslında. En başta daha oturamazken bile, annenin babanın kucağındayken oturmayı, emeklemeyi, yürümeyi, koşmayı öğrendin. Başardın, bunların hepsini sen başardın. Hiç okuma yazma bilmezken, bir harfi bir rakamı tanımazken sen neler öğrendin? O harflerle, o rakamlarla neler yapmayı öğrendin? Bak neler başarabiliyorsun. Kendine başarabildiğin şeyleri hatırlat, orada bir çıkarım yap. Ben daha önce birçok şeyi zaten başardım de, onu yaz oraya. Bir sonraki aşamada da yaptığım bu çıkarımdan sonra en sona yazacağın şey yaparım, başarırım. Çünkü beynin diyecek ki tamam başarırım diyorsun da neye göre başarırım diyorsun dediğinde ona bu daha önceki yaptığın, başardığın şeyleri hatırlatman lazım. İkna olması lazım zihninin. Evet, geçmişte gerçekten sen birçok şeyi başardın. O zaman başarabilirsin deyip seni destekleyecek zihnin orada. Ve sen bu maddeleri tek tek yaz alt alta. Yapabilirim, başarabilirim. Başarabilmek için neler mümkün? Zihnin çalışacak orada, sana çözüm bulmalara başlayacak. Zamanım için, zamanım yok diyorum ya, plan yaparım. Bu boşluğu, bu zamanı kendime mutlaka oluştururum. Beni sevecek. Çünkü ben kendimi seviyorum. Ben sevilmeye değer bir insanım. Kendini sevmek de çok önemli. Bakın olumlamalarınızın içine mutlaka kendinizi sevdiğinizi de yazın. Sen bu cümleleri alt alta yazıp 21 gün boyunca sabah akşam, akşam en son iş yatarken, sabah kalkar kalkmaz ilk iş olarak bunları sürekli söyle, kendine hatırlat. Ondan sonra beynin bunları ezberleyecek. İşte senin yeni kalıp düşüncelerin bunlar olacak. O olumsuz düşüncelerin hepsi silinecek, tek tek yerine olumlu düşünceler eklenecek. Ve bundan sonra artık sen istediğin her şeyi yapmaya, başarmaya, kendini sevdirmeye, her şeye hazır olacaksın. Çünkü motivasyonun tam yerinde olacak. Ve bunları aynada bakarken de kendi kendine söyleyebilirsin. Bu da çok güzel bir tekniktir. Ayna tekniğini de tavsiye ediyorum. Peki egzersizin geçerliliğini ben nasıl anlayacağım?
Bugüne kadar her karar almaya çalıştığında ailen, çevren, arkadaşların tarafından sürekli olumsuz telkinlerle vazgeçirilmedin mi? Yapamazsın, başaramazsın, zamanın yok, paran yok gibi bahanelerle. Evet, bu dayatmalar senin zihnine olumsuz kalıplar yerleşmedi mi? Bu sebepten bir sürü şeyi başaramadın sen. Bu yüzden vazgeçtin. Şimdi sen bu düşüncelerin yerine olumlu düşüncelerle yaparım, başarırım düşünceleriyle, ama lütfen şu da çok önemli. İstediğiniz şey, başarabileceğiniz şeyler gerçekçi olsun. Gerçeğin dışına çıkıp da imkansız şeylere, yani böyle o anki şartlarda mümkün olmayan şeylere bunu yaparsanız tabii ki geçerli olmaz. Ama gücünün yettiği kadarıyla mümkün olan şeyler adım adım, basamak basamak genelde başarılır her şey. Birdenbire sen birinci basamaktayken 10. basamağa sıçramak gibi bir olumlama yapma. Bir sonraki basamak hedefin olsun. Bir sonraki basamak. İnan bana her şeyi başarırsın. Hiç seninle ilgilenmeyen birine birdenbire bana aşık olsun, ölsün bitsin moduna girersen olmaz. Şimdi senin orada ilk önce onun dikkatini çekmen lazım. Olumlamalı, ben bunu başarırım ya, bunu kendime aşık ederim dediğin anda onun dikkatini çekecek şeyler yapıyorsun. İlk önce dikkatini çekiyorsun. Adım adım, basamak basamak. İkinci olarak hafiften yaklaşıp göz teması falan kuruyorsun. Üçüncü olarak diyaloğa girmeye çalışıyorsun. Samimiyeti artırıyorsun derken orada senin gerçek karakterini, kişiliğini, o yüksek değerini gördüğünde seni sevmesini sağlıyorsun. Bak nasıl özgüven yerine geldi. Kendini nasıl sevdireceğini öğrendin. İnan bana destekleniyorsun. Neyi istersen orada. Olumsuzu istersen olumsuzda. Bak, olumsuz düşüncelere kapıldığında başaramayacağım diye başaramıyorsun. Orada destekleniyorsun. Ama sen bunu değiştirip başaracağım, yapacağım dersen işte orada da destekleneceksin. İlahi gücün senden istediği de bu zaten. İrade çalıştır, doğru bir şekilde iste ve istediğin her şeyi al. Her şey bir düşünceyle başlıyorsa, düşüncelerini inanca dönüştürüp, inancını da davranışa dönüştürdüğün, alışkanlık edindiğin takdirde istediğin her şey sana gelecek. Hazır mısın? Hadi başla. Şimdi başla. Buraya kadar kendimi çok güzel ifade edebildiğimi düşünüyorum. İnşallah faydalı olabilmişimdir. İnşallah farkındalık yaşamanıza vesile olmuşumdur. Beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.